Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yıllar öncesinin 1973 senesinde yayınlanmış ve uzun yıllar hiç eskimeden bugüne kadar gelmiş zamansız bir şarkıdan bahsetmek istiyorum. Angie. Bu akustik gitarın taşıdığı müthiş balat. Mick Jagger ile Keith Richards'ın ortak yazdığı Rolling Stones klasiği Angie. Bu plak Jamaika'da kaydedilmiş. Arka yüzüne Sliver Train parçası koyularak 1973'te yayınlanmış. Bu 45'lik birçok ülkede liste başı olmuş. Amerika ile İtalya'da altın plak kazanarak grubun tarihine adını altın harflerle yazmış. Sadece grubun tarihine değil, çok uzun yıllara kendi adından bahsettiren tek şarkıdır. Birkaç şarkıdan biridir diyebilirim. Bu tabii güçlü bir parça olmasının yanında etrafında yaratılan dedikodu fırtınasının da etkisi büyük. İşin içinde Mick Jagger gibi magazin yanı kuvvetli biri olunca bu gayet normaldi. Şarkıya adını veren Angie kimdi acaba? Keith Richards'ın doğacak bebeği Angela mıydı? Yoksa dönemin en güzel kadınlarından oyuncu Angie Dickinson mı? Ya da bir aralar Jagger'la fırtınalı aşk yaşadıktan sonra gidip David Bowie ile evlenmiş Angela Burnett mı? Magazincilerin çoğu Burnett olduğundan emindi ama Keith Richards şarkıyı kızına yazdığında ısrar ederek konuyu kapatmaya çalıştı. Böyle bir değerli şarkıdır. Bu şarkıyı yıllar sonra Tori Amos da söyledi. Bulup dinlemenizi öneririm. Gerçekten çok iyi bir ses ve çok iyi seslendirmiş, hakkını vererek okumuş şarkıyı.
Bugün bu şarkıdan bahsedelim istedim. Şarkıların anılarından. Eminim keyif almışsınızdır. Bu şarkıyı bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var tabii ki. Ama YouTube'da ya da Spotify'da bir tuş kadar uzaklıkta size. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.